Seni. Seni. Seni.
Ne yapıyorsun?
Seni.
Babalara vurulur mu? Git anneni döv.
Seni. Baba.
Kız. Gel kız buraya.
Kaçıyor.
Gel bakayım, gel bakayım. Gel kız buraya. Seni gidi seni.
Al al elinden al al.
Seni gidi seni.
Al elinden de sen vur.
Seni gidi seni.
Sen al vur hadi.
De, demek bana vurursun ha. Aha parmakları gitti.
Eline vurdun ha. Aha gitti parmağı.
Aha parmakları gitti.
Al kızım Aysma, elinden al onu. Elinden sen al vur sen vur ha.
Ay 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 ay. Biraz anana vur, biraz da anana vur. Bak bak karate biliyorum, akıllı ol. Akıllı ol bak, karate biliyorum.